Elazığlı vatandaşlar bu kira fiyatlarının artmasıyla ilgili bakalım mikrofonlarımıza neler dedi.
Bir ay falan oldu ben Elazığ'a geleli. Ama ailem burada yaşadığı için ailemle e, görüşüyorum. Çok fahiş fiyatlarda ev kiralarının olduğunu söylüyorlar. E, bizim Elazığ sadece Doğu'nun değil, <clears throat> ülkemizin kadim şehirlerinden biri. E, bu vicdansızlığı, bu fırsatçılığı yapacak insanların olmaması gerektiğini hep düşündük. Yıllarca memleketimiz için e, dışarıda, e, İstanbul'da, bazen yurt dışında hep memleketimizi çok güzel yönleriyle anlattık. İşte bizim özelliklerimiz e, merhametli, vicdanlı, insaflı insanlarız dedik ama bu vicdansızlığı, bu insafsızlığı söyleyin Allah aşkına kimler yapıyor? Kim bunlar yani? Yani bu memleketin çocuğunun bunu yapmasını ben hazmedemiyorum. Yani beş yüz altı yüz liralık kiraların bir anda bin lira, bin beş yüz lira gibi rakamlara çıktığını duyunca veya bunu bu şekilde verenler bu parayı gönül rahatlığıyla yiyebiliyorlar mı? Sadece bunu soruyorum yani, yiyebiliyorlar mı?
Valla bu biraz vicdan merhametle ilgili. Yani hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Allah'ın emrettiği şeylere uymak zorundayız. Fakat ne yazık ki insanlarımız fırsatçı. E, olmuyor, güzel değil. Kiralar çok fahiş. Ben ev sahibiyim ama kendi evimde oturuyorum. Kirada olan arkadaşlarım, yakınlarım var. E, kiralar çok çok fahiş. E, hoş değil. Elazığ'a hiç yakışmıyor.
Yani biz de şaşırdık Elazığlıların. Elazığlılığımızla övünürken maalesef bugünkü hale geldi yani. Üzgünüz yani bu yüzden.
Yakışmadı ablacığım. Elazığlılara bu yakışmadı bence yani. Hiçbir şey yakışmaz yani. Böyle olur mu yani? Böyle bir, bir kira şey olur mu? iki milyar olur mu ya kiraya? Çada çada iki milyar ya bir kiraya. Olur mu ya? Adam iki lira maaşla nasıl kira, kira verecek? Yani hep şey tefecilik yani. Başka bir şey yok yani ablacığım. Diyeceğim budur yani.
Emekli bir adam. Aldım iki milyon iki yüz, altı yüz. E bir buçuk lira verirsen ne olacak?
Nasıl geçineceksin?
Hiç geçinme imkanı da yok. Bizim Elazığ insanları olgundur, akıllıdır, vicdanlıdır. Ama neden böyle yaptılar anlayamadım.
Kira fırsatçılara Allah fırsat vermesin. sekiz yüz yedi yüz elli lira olan kira bin iki yüz bin beş yüze çıkmış. Diyorlar ki Allah bize şey verdi, depremi verdi. Şimdi virüsü verdi. Halen daha uslanmamışız. E, ben ev sahiplerine diyeyim inşallah daha beter olarlar. Beddua edim ama yani yine tutmasın ama yazık günah ya. Ben şu anda altı yüz elliye mi oturayım? Ben şu anda evim yıkılacak, Abdullah Paşa'dayım. Çıksam bin iki yüz liradan aşağı ev bulamayacağım. Ya Allah'tan korkun ya.